Evet arkadaşlar, ligin sonuna yaklaştıkça işler kızışıyor. Sadece dört maç kaldı. Şu anda beş puan farklı öndeyiz. Ben oyun planına bakacağım. Evet, şu anda Gökhan Gönül oynasın. Ben Body düşük oyuncumuz var mı? Ben Body de biraz sıkıntılı. Gökhan Gönül'ün performansı iyi. Şu anda sakat oyuncumuz yok ama yine Özer'i sağ kanatta Sow'un yerine oynatacağım. Sow'u da Viego'nun yerinde oynatacağım. En azından gücü biraz yüksek. Şu anda sakatlık riski yok. Bu şekilde oynayalım bakalım. Evet. Ve maç başlasın diyoruz. Ve maç başlasın. Önemli maçlardan bir tanesi daha. P E S Ligi. Bu maçı almamız lazım. Maç şampiyonluğa giden yollar. Puan kaybı yaşamak istemiyoruz. Gökhan Gönül, Gökhan Gönül'den Özer'e, Özer'den şimdi Jorme, Jorme tekrardan Gökhan Gönül'e attı. Gökhan Gönül'den Özer'e, Özer'den şimdi Jorme'ye, Jorme şimdi Camre'ye attı. Camre arkadaşına geçiremedi topu. Ama tekrardan bir baskı var. Aa, alamadık. Alamadık. Baskımız güzeldi aslında orada. Evet, şimdi atılan top taça gitti. Hemen uzaklaştırmak istediler. Şimdi Kolman, Kolman'dan Nuhu'ya, Nuhu'dan şimdi Almeni'nin topu istedi. Almeni, Almeni'den Sova, Sova'dan müthiş bir pas. Sto önde Bakisuta, topu ikisini de geçti. Camre, Camre ile geçti top. İlginç bir anda gerçekten. Şimdi Gökhan Gönül, Gökhan Gönül Kolman'a attı. Kolman'dan şimdi Almeni'ye. Almeni'nin topu sürüyor. Topu sürüyor. Almeni'ni Camre'ye attı. Camre Musa Sow ama Camre offside. Camre offside'e kaldı. Evet, şimdi havalandırılan top. Havalandırılan top orada Kolman sakin bir şekilde aldı topu. Musa Sow Stoğa atmak istedi. Geçiremedi. Evet, ikili baskı. Kolman şimdi topu aldı. Kolman şimdi aldı topu ama nereye attı biz de anlayamadık. Şimdi evet. O sert bir hareket. Sert bir hareket. Şimdi Musa Sow orada. Musa Sow.
Orada sert bir hareket var. Sarı kart olması lazım gerçekten. Şimdi Almenini geldi, aldı topu. Özer, Almenini Özer, Sto baskı var. Mecburen ileri atmak zorunda kaldılar. Evet, top şimdi Kolman'da. Kolman şimdi arkadaşı Jorme'yi gördü. Jorme topla ilerliyor. Jorme, Jorme'den şimdi Almenini'ye. Almenini şimdi Sto attı. Sto'dan Musa Sow'a çok güzel bir pas. Ondan Bakistuta'ya Özer Hurmacı. Özer Hurmacı çok sert vurdu. Gerilerden geldi. Evet, şimdi havalandırılan top. Evet, orada Camre yakaladı topu. Çok da güzel bir pas attı Camre. Camre ve dışarı çıktı top. Batistuta artistik bir vuruş yaptı. Top dışarıya çıktı. Evet. Şimdi Kolman. Kolman, Can, Camre orada yanlış bir hareket yaptı ama şimdi toparladı. Evet. Şimdi Camre. Camre geriye doğru atılan top Batistuta bu sefer yapabilecek mi? Batistuta, Batistuta. Yine olmadı. Batistuta iki keredir karşı karşıya kaçırıyor. Ve şimdi Camre aldı. Camre uzaklardan vurdu kaleci. Camre uzaklardan vurdu. Gol olabilirdi. Evet, görüyorsunuz. Çok da güzel yere vurmuş Camre ama kaleci de o estetikte topu kurtardı. Evet, şimdi Sto ortasını yaptı. Yaptı. Camre vurabilecek mi? Olmadı. Özer orada. Gökhan Gönül. Kötü bir şut oldu Gökhan Gönül. Evet, tekrardan havalandırılan top. Şimdi Camre orada. Ama ilk yarı bitti. Evet, ilk yarı bitti. İkinci yarıya başlayacağız. Yoldan oyuncularımız var mı ona bakmak istiyorum. Jorme biraz sıkıntılı orada. Salih Uçan gayet oynayabilir. Şu anda Orhan Şan'la Gökhan Gönül'ü değiştirmek istiyorum. Diego biraz daha iyi. Diego şu anda forvetlerimiz iyi. Sagapski sakatlığını bitiremedi. Memboli, Kolman biraz yoruldu. Evet, bu şekilde değişikliklerimizi de yapalım. Ve şimdi Emre. Evet, araya girmek lazım. Evet, Sto.
Sto. Şimdi Özer orada topu kapabilecek mi? Kaptı. Özer topu kaptı ama zor bir pozisyon yarattı kendine. Bir türlü topu alamadık. Evet, orada bir karambol. Şimdi Özer Hurmacı, Özer Hurmacı Camre'nin koşu yoluna attı. Camre topu çekti. Şimdi Bakistuta'ya attı. Batistuta, Batistuta köşeyi gördü, olmadı. Batistuta köşeyi gördü ama olmadı. Evet, değişiklikler başladı. Yorgunlukların arkasında. Evet, şimdi araya girmek istedi. Salih giremedi. Orada Bemboli var. Bemboli'den şimdi Orhan'a. Orhan şimdi Özer'e attı. Özer, Özer hızla gidiyor Özer. Özer Salih'i gördü. Salih, Salih şimdi Bakistuta'yı gördü. Tekrardan Salih'e. Salih vurdu ama çok yumuşak bir şut. Salih vurdu ama çok yumuşak bir şut. İstediği gibi bir şut olmadı. Bemboli kafa topunu alamadı. Dikkat etmek lazım. Şimdi Bemboli orada gidiyor. Bemboli, Bemboli dikkat etmek lazım. Korner. Hmm, şimdi içeriye doğru atılan top. Orada dikkat etmek lazım. Sol dışarıya geldi top. Evet, Bemboli şimdi Stoch'ta top. Stoch'tan tekrardan Stoch tekrar aldı topu. Şimdi Musa Sow. Musa Sow Orhan Şam'a, Orhan'dan Özer'e. Özer şimdi topu sürüyor. Şimdi çekti Özer. Evet, şimdi Orhan Şam'a attı. Orhan Şam'dan Camre'ye. Camre'den Bakistuta'ya. Bakistuta'dan Musa Sow'a. Musa Sow vurdu, olmadı. Musa Sow vurdu, olmadı. Şimdi oraya geldik. Topu aldık ama hakem faul dedi. Evet, şimdi Orhan orada kafa topu. Bemboli, Bemboli. Evet, şimdi Almirini, Almiri'den Özer Hurmacı'ya. Özer Hurmacı, Özer şimdi etrafından döndü Özer. Ondan Orhan'a. Orhan, Orhan'dan Camre'ye, Camre arkadaşını atarken kaptırdı. Arkadaşını atarken kaptırdı. Şimdi rakip geçti, dikkat etmek lazım. Rakip geçti, dikkat etmek lazım. Son atakların bizim olması lazım ama rakip şu anda Baskı yapıyor. Evet, Salih artık bu topu almak lazım. Evet, Almireni, evet, hızlı çıkabilecek miyiz? Özer Hurmacı, Özer, Özer şimdi Camre'ye attı. Yine geçmedi top. Ay, orada alsa, orada alsa içeri girecek zaten direkt. Orada alsa içeri girecek zaten direkt. Salih şimdi Camre'ye attı. Camre'den Almireni'ye. Almireni topu sürüyor. Camre'ye geçirmedi. Geçirmedi. Beraberlik. Bu maçlara berabere kaldık. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek